Kimyasal peeling birçok amaçla kullandığımız bir madde. Ama burada tabii ki özellikle ne için kullandığımıza göre kullandığımız maddeler de çok değişmekte. Özellikle pigmentasyon için özel solüsyonlarımız söz konusu. Yüzü gençleştirmek, üst tabakayı atmak için farklı solüsyonlar gerekiyor ve özellikle bir de yüzdeki güneş lekelerine, yaşlılıktan kaynaklı lekeler için başka solüsyonlar gerekiyor. Önemli olan burada hastanın neye gerekli olduğunu karar verip hangi tür kimyasal peeling maddesi kullanılacağı. Burada bazı özel şeyler söyleyeceğim. TCA, fenol, meyve asitleri ne karar vereceğiz ve daha sonrasında da belirli seans aralıklarıyla özellikle kış döneminde hastamızın yüzüne solüsyon olarak uygulayarak daha sonrasında da güneşten korunması gerektiğini hatırlatarak bu bölgeleri canlandırmaya doğru yönelik yaptığımız bir işlem. Tabii ki bu sadece yüzle sınırlı değil. Bazı lekeler, bazı gençleştirme işlemleri boyunda, dekoltede, yüzde ve bazı yerdeki vücudun her yerindeki lekelerde de uygulanabilmekte. Buradaki önemli olan kolay uygulanabilmesi ve uygulama sonrasında da kişinin sosyal hayata hızlı katılabilmesinden dolayı çok yüzeyel kimyasal peelingler kullanıyoruz. Bir de derin kimyasal peelinglerimiz var. Burada kişinin bize birkaç gününü ayırması gerekiyor. Çünkü üzerinde hafif kabuklanmalar meydana geliyor. Bu kabuklanmalar cildin orada soyulmasına ve daha net cevaplar vermesine neden oluyor. Ama en önemlisi kimyasal peelingler sonrasında güneşten korunmak. Çünkü bu olmadığı zaman beklenmeyen yan etkilerle de karşılaşabiliriz.